Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X çekeceğim. Arkadaşlar buna like atarsanız çok fazla, dediğiniz gibi beğeni atarsanız, abone olursanız bunun serisi gelir devamı. Şimdi arkadaşlar uzatmadan başlatmak istiyorum. Şu 10K'lık bir tane açayım. Bir şey çıktı herhalde. Ayı çıktı. Yok. Ha. Arkadaşlar petlerimi <laughs> görüyorsunuz. Şöyle alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Arkadaşlar bu Pet Simulator'a bir like, 20 like falan gelirse ve abone atarsanız çekiliş yapacağım. Şey çekilişi. Pet çekilişi. İsmini de görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan. Şöyle koyayım burayı. Heh. Arkadaşlar görüyorsunuz ismini. Şurada SKGG. Arkadaşlar. Onu yazın. Arkadaşlık isteği attım bana. Ben de kabul edeyim. Ondan sonra siz abone olun, like atın. Ondan sonra da peti veririz arkadaşlar. Çekiliş yaparız yani. Kazanana arkadaşlar şunu vereceğim. Bu arkadaşımızın verdiği peti vereceğim. Yaklaşık 1 milyon güce sahip. Şöyle bir de arkadaşlar şunu vereceğim. Durun bakın. Şunların kaç tane var? 4 tanesini vereceğim arkadaşlar. Hatta 5 tane. Ona göre çekilişe gelin arkadaşlar. Yani videoya like atın, abone olun. Benim ismimi yazın oraya. Arkadaşlık isteğini atın bana. Ben size veririm arkadaşlar. Pet Simulator'a girdiğimde yakalayın beni. Öyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şunları toplayalım. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım. Şundan kullanalım bir tane. Tamam. Şimdi hızlı yere kasmam gerekiyor arkadaşlar. Triple Joins'in bitmesin. Çok hızlı kasıyorum arkadaşlar ya. Daha yeni aldım. Benim şu gördüğünüz yer var arkadaşlar. Neredeydi o? Teş dolu yok ha. Şurayı biliyorsunuz arkadaşlar. Artı bir pet takma yeri. Ben bunun bir tanesini yaptım arkadaşlar. Şimdi 247 tane var. 3 tane daha yaparsam bir tane daha pet takabiliyorum arkadaşlar. O yüzden video like atın ve abone olun diyeyim. Steampunk'a gidiyorum arkadaşlar. Ben daha önce burayı açmıştım. Yani bugün önce saatlerden. Erken saatlerde açmıştım. Şimdi şu kasaya kırayım, kaç verecek? Şu hepsini göndereyim arkadaşlar. Çabuk kırsın çünkü.
Çabuk çabuk çabuk. Aa, gördüğünüz gibi orta vuruyor işte hızlı gene. Arkadaşlar böyle para kasıyorum. Şurayı açmamız çok zor arkadaşlar. Video like atıp abone olursanız burayı açmaya çalışacağım. Sizin için. Şimdi kasmaya devam edelim. Buraya alalım. Çabuk çabuk çabuk. Kaç verecek arkadaşlar? Acaba kaç verecek? Hadi bana bir 20 bin ver. Sayılır. 12 bin verdi de sayılır <laughs> 20 bin. Bir de altın şey gelirse kasası çok iyi olacak arkadaşlar ya. Sazımızın altın kasa gelecek. Heh, şuradan. Şunu kıralım bari. Ta uzaktan gördüm onu arkadaşlar. Altın kasa gelse de onu kıralım. Şimdi arkama bakıyorum bir yandan da gelecek mi diye. Yukarıdan aşağı düşüyor arkadaşlar onlar. Altı kasa. Oha, şurada büyük kasa var. Arkadaşlar onu kırarsam bayağı veriyor. Güzel veriyor. Nerede o? Koş koş koş. Arkadaşlar şuradan Dark Tech'e gidiyorum. At at. Bir tane daha varmış, o da düştü. Bunları atayım. Oraya daha gelmedi arkadaşlar, görürseniz altın kasa. Şimdi ben buradan kasayım 2 dakika. Şurada durayım. O kendi kendini alsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi petlerine de ta şu arkalardan beri açık. Bakın arkadaşlar şuralarım açık. Bu taraftaki bölgeler. Şimdi burayı aldık. Gördüğünüz gibi bir 10, 15 milyon. Arkadaşlar bayağı güzel. Oo, ben burada kasarım ki. Bayağı bir güzel. Daha yeni, daha birisini patlatma, ikincisi çıktı arkadaşlar. Neredeyse şuradan bakayım. Arkadaşlar böyle devam istiyorsanız 20 like ancak. Şimdi burayı yapayım. Hadi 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 hadi. Hadi arkadaşlar 20 milyon 30 milyon kaldı. Heh, tamam. Şimdi bizim en sonuncu bölgemize gidelim. Şurada birkaç tane para kırdıktan sonra arkadaşlar şey satın almaya gidelim. M2 prototip var ya arkadaşlar. Çok güzel şeylerden. İşte oradan bir tane açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Videonun şansına. Hadi şuradan gidiyorum hemen arkadaşlar. Tek soap. Heh. Geliyorum, inşallah güzel bir şey çıkar. Şansım falan yanımda. Şanssız olmaz tabii ki arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Arkadaşlar. Videonun şansı çok var arkadaşlar. Helikopter çıktı arkadaşlar. Bakın. %0,39. Oha. Bu üçü de zaten belirtisiz. Oha arkadaşlar şundan bir tane çıksa var ya. Yakarım burayı yani arkadaşlar.
Ben buna iki tane çıkardım. Helikopter var ya arkadaşlar. Onunla iki tane çıkardım. Şimdi şanslıyız arkadaşlar. 75 milyon, 3 milyon. Arkadaşlar bayağı bir karda yaşıyorum. Bayağı bir. Şurayı açarsam bayağı bir karda olacağız arkadaşlar. 6 pet takabilmem. Yaklaşık petlerin gücü arkadaşlar. Şöyle bakayım. 130 milyon, 45 milyon. 176 milyon arkadaşlar. 200 milyon, 223 milyon arkadaşlar. Tamam. Bir 270 milyon falan, 300 milyon gücümüz oluyor arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bunun çıkması. Azıcık daha kasacağım. Bir daha açacağım bu bölgedeki. Arkadaşlar diyorum aslında 400K'lık mı açsam diyeceğim de yetişmeyecek herhalde. Arkadaşlar ben o zaman biraz kasıyorum. Yeni gelen yumurtayı açacağım sizin için. Görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar. <laughs> Yapamadım arkadaşlar ya. Ama başka zaman şey yaparız herhalde ya. Açarız. S3B. Arkadaşlar bu benim kuzenim. Ne yapacak bakayım. İnşallah güzel pet. He. Pratik düşünmek gerekirse şunları versem verir mi onu? Arkadaşlar çekilişe gelene bu Legendary 6 milyon şey verebilirim. Eğer verirse dedim, vermedi. Neyse biz kasalım arkadaşlar. Şöyle geç geç geç. Arkadaşlar sormak gerekirse eğer Mythical çıkarsa tamam arkadaşlar. Mythical çıkarsa, M2 prototip çıkarsa 200 milyonluk falan size vereceğim çekilişte. Büyük bir söz arkadaşlar. Gerçekten büyük bir söz. Bunu kıralım, hızlı yine kıralım hadi. Ne var ya? Dur şurada kasa kırmıştık. Onu da alalım arkadaşlar. Unutmuşum ben ya. Dalgın ya. Burada. Şunu kapat. Ne tarafa gidelim? Dark Tech'e. Yani Stumper'da kırmışım ya. Arkadaşlar ya ben ne? Az verdi. Arkadaşlar ben tek olduğum için bayağı şanslıyım. Hızlı kasabiliyorum. En azından. Şimdi birkaç kişi olsaydım arkadaşlar kasma şansım doğru düz olmazdı. Yani herkes benim kutumu almaya çalışırdı. Ya da benim kutuma vururdu. O zaman yani olmazdı doğru düzgün.
Hadi kıralım kıralım kıralım. 4K. Sonra 3K. Hadi hadi bir 15K ver ya direkt. Hadi. Şunu bir tane daha yumurta açtıktan sonra bitirelim arkadaşlar bölümü. İnşallah güzel bir şey çıkar. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi kırmaya başlıyorum bunu. İyi, hadi kıralım. Hadi hadi. Hadi hadi kıralım. Şu ortadakine de basın. Heh. Arkadaşlar son bir tane daha açabiliyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Çok şanslı olacağım. Arkadaşlar. Geliyorum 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 geliyorum. Buraya basıyorum. Okşuyorum buraya yumurtayı. Ve okşuyorum güzel gene. Ve çıkan şeye bakıyoruz. Çöp çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir çöp çıktı. Çok kötü arkadaşlar pet. Ay ben niye bu kadar şanssızım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu açayım bir tane. İnşallah bir şey çıkar. Ya çıkmadı, o kadar da döndü ya. Evet, ağlayacağım arkadaşlar şurada. Arkadaşlar. Bir bakalım. Arkadaşlar hepinize <laughs> arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.